Ama inanmayanlar da vardı. Dedim ki bunu söyleyeceğim dedim. Dediler ki şefim sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler. Vallahi ben yaptım, babalar sözünü tutar.
Hakan, toplam puanın 48'e ulaşıyor ve bu da Gizem'in 2 puan önünde sana elimizde kalan son şef ceketini getiriyor.
Dördüncü finalistimiz Hakan oluyor. Tebrik ediyoruz Hakan.
Teşekkür ederim şefim.
Gizem, MasterChef'i 5. bitiriyorsun. Bu hiç azımsanacak bir başarı değil.
Müthiş.
Bir kez daha alkışlayalım Gizem'i.
Bravo.
Hepinize tebrikler. Gizem, veda zamanı.
Şefim, insan ne söylediğine çok dikkat etmeli bu hayatta. Ben buraya gelirken şey demiştim. Ana kadroya giremeyebilirim. Belki ilk ona kalamayabilirim. Hiç problem değil. Ama beni en çok üzecek sıralama altıncılık demiştim. Bu sene 4 ceket var, 5. oldum. Her şey için çok teşekkür ederim. Öncelikle çok çabaladım aslında buraya gelebilmek için. Kendimi çok geliştirmeye çalıştım. Çok okudum, çok öğrenmeye çalıştım. Burada sizlerden çok şey öğrendim. Arkadaşlarımdan çok şey öğrendim. Meslekten olmamama rağmen direndim. Çok mutlu olduğum anlar oldu. Düştüğüm anlar çok olmadı. Belki bir haftalık bir düşüşüm olmuş olabilir ama onun dışında hep motivasyonumu yüksek tutmaya çalıştım. Ceket yarışları sırasında biraz yoruldum. Haliyle herkes gibi. Daha iyi tabaklar yapabilirdim ama olmadı. Ama şuraya baktığım zaman ilk geldiğimde ana kadroda kim ceket giysin, çok istersin arkadaşın deseler bu 4 kişiyi sayardım zaten. Eksiği belki var ama fazlası yok. Hepsini çok tebrik ediyorum. Kendimi de tebrik ediyorum aslında buraya kadar gelebildiğim için. Sizleri tanıdığım için, sizlere yemek yapabilme fırsatını yakaladığım için. Aileme çok teşekkür ederim beni buraya sonsuz destekledikleri için burada. Keşke ceketi götürebilseydim onlara. Ama çok teşekkürler. Her şey için çok sağ olun.
Gizem, bizim burada yazılı olmayan bir adetimiz var. Cekete en yaklaşan yarışmacıya, 5. olan yarışmacıya cekete isterse imzalayarak, isterse imzalamadan armağan ediyoruz. En azından evinde küçük bir hatıra olarak o ceketi taşıyabilirsin diye.
Çok teşekkür ederim şefim.
İstersen imzalamamızı ister misin?
Bravo Gizem. Bak o baba. Başardın.
Buyur Gizem.
MasterChef beşincisi Gizem.
Bir tutar mısın? Öpeyim şefleri.
Başarılar diliyoruz. Vallahi helal olsun. Yani şu anda sen beşincisin. Buradan gönderdiğim profesyonellerin haddi hesabı yok. Helal olsun.
Bravo Gizem.
Çok teşekkür ederim.
Dikkat et kendine. Çok memnun oldum. Tebrik ediyorum.
Ben de şefim.
Sağ olasınız.
Çok teşekkür ederim. Şefim.
Bravo Gizem. Canım benim.
Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Bravo.
Tekrar.
Alkışlıyoruz Gizem'i.
Görüşürüz şef.
Bravo Gizem.
Kapıdan ilk girdiğim günü hatırlıyorum. Burası benim hayallerimin mutfağı. Şimdi onları tabağa koyma zamanı demiştim. Sanıyorum koyabildim. Büyük bir iz bıraktığımı düşünüyorum. Hem kendi adıma hem MasterChef 2025 adına.
MasterChef'in ana kadrosuna geçen dördüncü yarışmacımız ve kazanan Gizem.
Keyifliydi. İnanılmaz güzel dostluklar kazandım. Çok güzel insanlarla çalıştım. Gerçekten şefliğin ne demek olduğunu ben burada öğrendim.
MasterChef Türkiye 2025'te sezon ilk mavi kaptanlık kazananı Gizem!
Bundan sonra nasıl olur bilmiyorum ama MasterChef benim için her zaman çok özel, çok bambaşka. Aslında evim gibi hissedebildiğim tek yer olarak kalacak olabilir evimden sonra. Çok büyük bir ailem daha oldu.
Mavi takımda üçüncü dokunulmazlığı alan arkadaşımız
Haftanın ikinci bireysel dokunulmazlık kazananı ve boyun birincisi ilk bireysel dokunulmazlıkta kazananı Gizem. Gizem.
Kaptan Gizem.
Gizem, sense.
Bu bir veda değil aslında, bu bir başlangıç diye düşünüyorum. Çünkü bu ailenin içine girdikten sonra ilerisi çok daha güzel olacak diye düşünüyorum.
Bu noodle yarışmacılar mı yapmış?
Açık ara burada yediğim, sosundan bahsetmiyorum. Sosu oldukça basitti çünkü.
Evet, çok
Ama noodle olarak şu ana kadar burada yediğim en iyi noodle. Yani kesinlikle gecenin yemeği zaten.
Keyifli ve güzel bir yolculuktu. Bugün itibariyle son buluyor. Şeflerime 5. olarak elendiğim için verdikleri ceket, imzalı ceket için ayrıca teşekkür ederim. Hayallerim bundan sonra devam edecek.
Vallahi Hakan, senin ceketini imzalayamıyoruz. Çünkü bu ceket sana 1, 2 veya 3 gün çok lazım olacak.
Lazım.
Ama ondan daha güzel bir şey yapacağız. Ömür Şef bu ceketi sana giydirecek. Bence büyük bir onur.
Şefim çok teşekkür ederim.
Bravo Hakan.
Bu sene dedim inşallah bu kapıdan ceketi giyip çıkacağım. Bugün bunu başardım. Çok mutluyum. Aslında bir konuşma da hazırlamıştım. Çünkü kendime inanıyordum, güveniyordum yani. İlk günde dediğim gibi yani son güne kadar mücadelemi hiç bırakmayacağım. Üçüncü gün düşsem de kalkmayı bildim. Bugün bunu başardım, çok mutluyum. Oğluma verdiğim sözü tuttuğum için çok mutluyum. Onun dualarının boşa çıkmadığı için, yerine getirebildiğim için çok mutluyum. Ve şöyle bitirmek istiyorum şefim konuşmamı. Bunu söyleyeceğimi kendime şey yapmıştım. Burada 12 kişi kaldığımızda kartlara isim yazıldı. İlk 4, ilk 5. Ceketi kim giyer? Benim ismimi sadece Çağatay yazmıştı. Geçen sene Turu geçemeyip buradan elendiğimde de ya çevremde çok büyük bir kitle beni destekliyordu. Herkes bana inanıyordu. Ama inanmayanlar da vardı. Dedim ki bunu söyleyeceğim dedim. Dediler ki şefim sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler. Vallahi ben yaptım, babalar sözünü tutar.
Hakan'ı çok yorduk bu hafta. Bu hafta Hakan yukarıya çıkmasın. Buyurun siz aşağıya gelin. Dördünüzü bir kez daha alkışlayalım.
4 günde dikenli yollardan geçtim. Ve sonunda güle ulaştım. Bu logolu ceketi giydim. Bunun mutluluğu tarif edilemez.
MasterChef'in dört atlısı.
Çağatay, sen neden duygulandın?
Başardık.
Hakan için mi yoksa bu...
Ben kendim için duygulanmıyorum ya, onun için duygulandım. <laughs> Kendim için duygulanmayı çok sevmiyorum ben.
Neler hissediyorsun? Hep Hakan'ı çok istiyordun. Yukarıda da puanlar açılırken hep bir gerildin.
Şimdi kendim önde kaldığında bu kadar heyecanlanmam ben hani kendi şeyimde. Çünkü Hakan'a da dedim hatta bugün başaracaksınız, başka şansımız yok. Bir söz verdik geçen sene. Şu an yarısını başardık. 2 günde de son yarısını başarırsak bizden mutlusu yok. Bir de şöyle baktığımda gerçekten bu mesleğe gönül veren insanlar olarak burada kaldık. Bu senenin en tecrübeli mutfak adamları şu an burada. Muhteşem bir final turu olacak bence bizim için. Çok keyif alacağım. Ya bu saatten sonra gitsem de hiç zoruma gitmez. Çünkü beni yenecek insanlar gerçekten bu sektörde beraber yürüyeceğim insanlar olacak. Sırt sırta verip güzel işler yapacağımız insanlar olacak.
Ayrılmadan önce ama gerçekten yani Ömür Şef her zaman yanımızda.
Rica ederim abi. Teşekkür ederim. Her zaman abi.
Ciğerimiz, kalbimiz, iyi ki varsın.
Her zaman abi. Ne derseniz sağ olasınız.
Gerçekten başarılar diliyoruz bütün projelerimize.
Teşekkür ediyorum herkese.
Hep yanında olacak.
Çok sağ ol.
Güzel bir alkış alalım.
İyi ki varsın.
Sağ olasınız. Teşekkür ediyorum.
Audrey Medanı, yarın görüşürüz.
Aferin bana. Aferin.